Dedeciğim konuşalım mı biraz?
Lüzumu yok be kızım. Ben kabahatimi biliyorum zaten.
Sitare Hanım'ın kabahati ne peki? Babamın.
Baban çocuk be kızım. Çocuğun kabahati olur mu?
Sen bugün Sitare Hanım'ın bir şeyini anneme benzettiğin için nefret kustun. Madem öyle dedeciğim, annemin kabahatini anlat o zaman. Çocuk değilim artık ben dede. Tamam eskiden küçüktüm. Tamam üzülürdüm belki ama artık umurumda değil. Annemle babamın hikayesini öğrenme vaktim gelmedi mi sence de?
Öyle şeyin vakti gelmez kızım.
Bak böyle deyince beni daha çok meraklandırıyorsun ama. Dedeciğim ne sanıyorsun ki? Hı? Oturup ağlayacak mıyım onun için? Umurumda mı sanıyorsun? Ya kimlikte ismi yazmasa adını bile bilmeyeceğim. Bu kadınla ilgili ne desen beni etkileyecek de üzüleceğim sanıyorsun.
Ah o kimlikte de yazmasaymış. Şeytanın adı. Hadi artık kızım. Bırak, lütfen bırak. Sen onun adını bile anma.
Siz beni cami avlusundan falan mı buldunuz dede? Hayır ya evlatlık filansa söyledim bileyim.
Aa, eğlenme benimle. <laughs>
Bilmek istiyorum dede. Bak şu yaşıma geldim. Sana ilk kez annemi soruyorum.
Ha, ha. Bak baban geldi, kapı çalıyor. Baban geldi galiba.
Ah ne zahmetler verdik size. Çok teşekkür ederiz. Çok. Oğlumuzu kurtardınız. Ne güzel kadınsınız siz.
Anneciğim, anneciğim artık birazcık salsak mı Sitare Hanım?
Şu güzelliğe bak.
Sitare Hanımcığım merhaba, biz geçen sefer tanışamamıştık. Bizim aslında evimize yukarısı. Biz size çay demlesek diyorum. Daha da havadar böyle bol ışık alır.
Aydınlık, aydınlık.
Ay tamam canım, tamam. Yani Sitaren burada da içer. Zaten mahcubuz kadına.
Çok teşekkürler ama ben trafiğe kalmayayım.
Babama küs, babama anlamıyor musunuz siz ya? Ondan gelmiyor.
Hanımefendi, iyi günler. Ben size bir şey söyleyeceğim. Ben bugüne kadar gönül kırmadan geldim. Size ettiğim laflar yani ne kadar da olsa bir misafire edilecek laflar değil. Sizden özür diliyorum.
Allah Allah ya. Allah Allah baba. Ben de özür diliyorum sana küstüğüm için senden öpebilir miyim senin ellerini ben? Çok mutlu oldum baba.
Tamam, tamam.
Tamam.
Tamam, evet.
Efendim ne demek? Ben unuttum bile. Çok teşekkürler tekrar hepinize. Çok memnun oldum ama gerçekten gitmem lazım artık.
Ben su getireceğim.
Babam hep benim arkamdan su dökerdi şimdi sizin aklınız.
Öyle mi?
Ay ne kadar asil kadın ya. Ya bir of demedi ya. O huysuza rağmen bir of demedi.
Dışarıdan soğuk görünüyor ama.
Ya bir of demedi ya. Ne Kadir'e dedi ne de bizim huysuza dedi.
Hadi git dökeyim.
Kafa gitti Sitare. Kafa iyice gitti vallahi.
Şunu değiştirin arkadaşlar. Allah aşkına böyle tanıtım mı olur? Şunu bir revize edin ya. Efendim Sitare Hanım?
Hani sana Zeynep'in annesini sormuştum ya ta Doruk'un geldiği gün. Ne oldu o iş?
Yani o telefon konuşmamızdan sonra biliyorsunuz neler neler olmadı ki. Yani benim aklımdan tamamen çıktı açıkçası.
Çıkmayacak Mine. Çıkmayacak o aklından. Ne dedim ben sana? Asıl odaklanmamız gereken kişi Kadir. Eğer doğru adımları atarsak Kadir gerçek ticari bir başarı olur dedim, değil mi? Yaz kenara. Kadının adı Melek.
Neden Sitare Hanım'ın o korkunç telefon konuşmasından bahsetmediniz? Ben sizin yerinizde olsam bir saniye düşünmezdim.
Babasıyla ilgili söylediği her şeyi anlatırdım Zeynep'e.
İşe yaramaz ki. İnan bana, elimde Sitare'nin o telefon konuşmasının ses kaydı olsa, babası için söylediklerini kendi kulaklarıyla duysa bile inanmaz, montaj derdi.
O derece diyorsunuz.
Sitare'yi bambaşka bir yere koymuş. O kızın işi çok zor.
Böyle bir sadakati neye borçluyuz?
Muhtemelen annesizliğe.
Psikoloji okumalıymışsınız. Buraya gelirken bütün her şeyi hesaplamıştınız ama babanızın durumu hesapları bozdu. Artık her şey sizin zaten. Ne kıza ne Ozan'a. Bütün o savaş planına ihtiyaç yok artık.
Bence de. Ama unutma karşımdaki Sitare. Söyle bakalım. Yeni şoförümle ne zaman tanışıyorum?
Sen şimdi o yeni patronun yanında mı çalışacaksın abi? Adı neydi ya?
Doruk, Doruk Somer. Yani biz babasına çok üzüldük de ondan. Yoksa başka bir şeyden değil yani.
Ya çok tatlı çocuk değil mi ama?
Neyse kızlar, ben kalkayım. Malum bu tatlı çocukla mesaim var benim.
Selam söyle.
Geçmiş olsun de. Yani bizim adımıza dersin.
Ne oluyor ya böyle eve sığamamalar falan?
Ne var, dolanıyorum işte.
Sen hala Zeynep'e bozuksun o zaman.
Bozuk değilim ama böyle devam edersen seni fena bozacağım.
O zaman şöyle yapayım. Ben şu tatlı çocuğa gideyim, diyeyim ki sen nasıl benim kardeşimin sahte sevgilisini motoruna bindirirsin diyeyim. Kulağını çekeyim onu. Ha?
Abi.
Bak bak gizli gizli takip almış bile çocuğu.
Ay ederim ne var? Tarkan'ı da ediyorum.
Bana bak abla, vallahi numara yapma, beğendin sen bu çocuğu.
Hayırdır? Suratsız hanım kimi beğenmiş?
Esma bak saçını başını yolarım.
Senin patronunu beğenmiş. Doruk Sömer'i takibi aldı bile.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen ya? Ver bakayım şunu.
Ne yapıyorsun abi?
Ha, hemen çıkıyorsun herif takipten. Ne alakası var ya? Kilitlendi bunu.
Saçmalama.
Ne saçmalaması ya? Sen saçmalama. Ne dediysem onu yapacaksın. Bana bak Elif, kırdırtma telefonunu ha şu anda. Takipten çıkacaksın dediysem çıkacaksın. Hemen çıkacaksın. Bir daha da bu evde böyle tatlı tatlı adamlar bilmemler falan saçma sapan konuşmalar yapmayın. Kendinize gelin be. Ne bu ya? Sabahtan beri Doruk yukarı Doruk aşağı, Doruk yukarı Doruk aşağı.
Şimdi açtık be ağzımızı. Uf, senden nefret ediyorum.
Ne oluyor abi hakikaten sana ya?
Doruk Bey, Salih Bey bugün itibariyle bizimle çalışmaya başladı.
İyi akşamlar Doruk Bey. Salih Mertcivan.
Nihayet Salih. 2 gündür tanışmaya çalışıyoruz değil mi?
Biraz öyle oldu. Da sizin hızınıza yetişilmiyor. Motor falan.
Oo, takipteyiz. Güzel. Ama senin olayın daha çok arabayla tabii. Ben genelde kendim kullanmayı severim. Ama yolları bayağı unutmuşum. İstanbul'a alışana kadar bir süre böyle devam edelim. Daha sonra sana daha güzel bir pozisyon ayarlarız.
Tamam. Nasıl isterseniz.
Hadi bakalım.
Bir saniye Doruk Bey. Yalının bugün yedek anahtarını almıştık da yanınızda bulunsun.
Neredeyse unutuyorum. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Prosedürleri boş ver. Kendi elim var. Açınca da kapıya yapışmaz.
Tamam, öyle olsun. Ne tarafa gidiyoruz?
Kandilli.
Sitare Hanım'ın yalısı mı?
Babamın yalısı Salih. Babamın.
Ya oğlu gelip beni nasıl kapı dışarı atabiliyor bir anda?
Sitare Hanım, eşinizin evliliğinizden itibaren edindiği tüm malların yarısı zaten sizin. Ama bu yalı kendisine ata yadigarı olduğu için, ayrıca eşiniz de halen hayatta olduğu için.
Anlıyorum, anlıyorum. Evet, demek ki mahkemelerde sürüneceğiz. Çünkü ben yalımı bırakıp hiçbir yere gitmiyorum. Söyleyin Doruk Bey'e, babası 30. uykusunda.
Görürsem iletirim.
Misafirimizle ben ilgileneceğim. Siz gidebilirsiniz. Ne işin var senin burada bu saatte?
Ne olacak? Kocam mı kızacak?
Oo, bir misafirimiz daha var.
Tanıdık mı geldi?
Yok, tanımıyorum arabayı. Ben daha buralarda yeniyim Salih, unuttun mu? Neyse ben babama bakıp geleceğim. Çok bekledim ben.
Tabii.